on iki Mayıs iki bin yirmi beş Akrep Dolunayı'nın genel özellikleri duygusal arınma, güvensizlikleri yüzeye çıkarma, maddi manevi krizleri dönüştürmedir. on on dört gün arasında etkili olabilir. dokuz on beş Mayıs arası en yoğun dönemdir diyebiliriz. İlişkilerdeki etkilerine baktığımızda gizli kalmış duygular, bastırılmış öfke ve güven sorunları yüzeye çıkabilir. Özellikle tutkulu ama dengesiz ilişkilerde kriz ve çözülme dönemidir. Akrep, bağlılık ve kontrol ihtiyacını temsil ettiğinden kıskançlık, takıntı, manipülasyon temaları tetiklenebilir. Dolunay, karmik ilişkilerde bir dönüm noktası yaratabilir. Ya ilişki derinleşir ya da tamamen biter. Narsistik ilişkiler ve duygusal bağımlılık kalıpları fark edilir, toksik bağlar kırılabilir. Bu süreçte eski partnerler aniden geri dönebilir ama bu geri dönüşler genellikle karmik tamamlanma veya sınav niteliğindedir. Akrep dolunayı bilinçaltı korkularla yüzleştirir. Terk edilme, kontrol kaybı, ihanet gibi duygular tetiklenebilir. Gizli konular, sırlar veya uzun süredir bastırılan duygular bir açığa çıkma kriziyle görünür olur. Şifa ve arınma için güçlü bir zaman, terapi, meditasyon, enerji çalışmaları için ideal bir dönemdir diyebiliriz. Akrep dolunayı sezgileri derinleştirir. on iki Mayıs Akrep dolunayı hem ilişkilerde hem maddi alanda sarsıcı ama arındırıcı bir enerjidir. Bir şeylerin sona erip başka bir şeyin doğmasına alan açar. Bu dolunay seni içsel olarak büyütmek, gerçekleri yüzeye çıkarmak ve kendi gücüne uyanmak için gelir. Dolunayın etkisiyle bir kişi geri dönebilir ama sen artık onun aynı kişi gibi görmek zorunda değilsin. Asıl dönüşüm senin içindeki farkındalıkla gerçekleşecek. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Katina kartlarımızla ve ek kartlarımızla Akrep Dolunayı açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu bağ kader mi, kısır döngü mü birlikte bakacağız. Birini neden kalbinin derinliklerinde hala taşıyorsun? Peki ya o seni düşündüğü halde neden geri gelmiyor? Bu soruların cevabı dışarıda değil, ruhunun derinliklerinde gizli olabilir. Bugün Akrep Dolunayı ile ilgili yaptığımız Katina açılımı kalbinde mühürlü duran o ilişkiyi, yaşanmış ya da yaşanamamış aşka dair gerçekleri su yüzüne çıkarabilir. Akrep Dolunayı bitişleri, yüzleşmeleri ve karmik bağların çözülmesini ya da yeniden yazılmasını simgeleyebilir arkadaşlar. Bu açılım belki de karşınıza tesadüf olarak gelmedi. Hazırsan şimdi birlikte o kapıyı aralayalım.
Güneş kartı. Güneş kartı normalde neşe, aydınlanma, kalp açıklığı, sıcaklık ve sevgi anlamına gelir. Güneş burada aslında bir maske düşüşüdür. Gerçek ben ortaya çıkıyor demektir. Güneş kartı düz geldiğinde aydınlanma, yüzleşme sonrası içsel huzur, sevgi, yaşam enerjisi ve hatta ruh eşiyle buluşma enerjisini de taşır. Fakat Akrep dolunayı bu aydınlığı, yüzleşme, derinlik ve içsel ölüm gibi gölgelerle kuşatıyor olabilir. Bir kalp kırıklığı yaşandıysa dolunay o kalbi küllerinden yeniden doğuruyor olabilir. Eril tarafın kalbinin uyanmakta olduğunu söyleyebiliriz. Belki ilk kez gerçekten ne istediğini, ne hissettiğini görüyor. Belki egosu çözülüyor, kalbi konuşuyor. Dişil enerjiye bakarsak dişil tarafta kendine dönüyor, kendi ışığını fark ediyor. Beklemekten değil, parlamaktan, kendinden yana artık belki de. Ve işte zaten bu enerji harika bir çekim yaratıyor. Hesse kartına baktığımızda karmik bağlar, ruhsal sözleşmeler, kadersel karşılaşmalar ve evlilik temasını görebiliriz. Akrep dolunayı eski enerjileri kesip atabilir, derin dönüşüm başlatabilir. Söz, ruhsal sözleşmeler, evlilik dediğim gibi ya da bir ruh ikiz bağı gündeme geliyor olabilir. Bu kart özellikle karmik bağlantılar ve çözülmemiş ruhsal kontratlar anlamına da gelebilir arkadaşlar. Eril enerji bu bağlantının sıradan olmadığını hissetmeye başlıyor. Gönülsüzce değil ama bakın derinden bağlı. Korktuğu şey aslında bağlılık değil, kaybetme. Bu bir önceki açılımımızda da çıkmıştı diye hatırlıyorum. Dişil ise bu ilişkinin kaderinde önemli bir durak olduğunu biliyor, hissediyor. Sadece bağlanmak değil, ruhsal olarak da birleşmek istiyor. Yani ya bütünlük ya hiçlik diyor içten içe. Karmik bağlar ya şifalanır ya çözülür ama bu bağ seni dönüştürmeden bırakmaz. Peki dolunayın etkisinde ne olur? Eski aşklar, kapanmamış döngüler, içsel kontratlar açığa çıkabilir. Neden kopamıyorum dediğin bağın kökenini görebilirsin belki de. Bu dolunay bu bağ ya da tamamlanmalı ya dönüştürülmeli der. Geri dönecekse bilinçle döner. Yoksa gitmesine belki de izin vermek en adil çözümdür. Artık yüzleşme zamanı. Gerçek sevgi maskesiz olarak ortaya çıkıyor. Aradaki bağ sadece belki de aşk değil, ruhsal bir sınav. İlişki ya şifalanır ya özgürleşir. Ama artık belirsizlik değil, işte bilinç zamanı diyor kartlar.
Deve kartının ters gelmesi bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Yola çıkman gerek ama çantan geçmişle doluysa adımlarını hep geri sayar. Deve ters geldiğinde bir ilerleyememe, geçmişin yükleriyle boğulma, duygusal olarak çöküş söz konusudur. Bu kart özellikle duygusal yüklerden kurtulmadan yeniye yer açılamayacağını bize anlatır. Eril taraf duygusal sorumluluktan kaçmış olabilir. Bu kaçış artık yorgunluğa, içsel bir boşluk hissine dönüşmüş de olabilir. Ama onun için yüzleşme vakti gelmiş. Dişil tarafa baktığımızda hala geçmişten gelen bir yarayı taşıyor olma ihtimali var. Belki de affetmemek, içteki yarayı korumak gibi bir durum da yaşıyor olabilir. Ama işte deve kartı ters gelerek bırak artık diyor dişile de. Haç kartına bakalım, ters gelmiş. Haç ters geldiğinde genellikle karmik yükler, atalardan ya da aileden gelen inanç kalıpları, suçluluk ve kaderin taşıdığı zorluklar ortaya çıkabilir. Ters gelmesi bu yüklerin artık ters yüz olma zamanının geldiğini bize gösterir. Eril enerji bir kader mahkumu gibi kendini hissediyor olabilir. Kader kurbanı. Olayları değiştiremeyeceğine inanıyor olabilir. Ama işte kart diyor ki ona kurban rolünden çık. Dişil tarafa baktığımızda başkalarının yüklerini taşımaya dişil o kadar alışmış ki. İşte belki de bu yüzden tükenmiş. Bu kart artık kendin için yaşama zamanı diyor dişile. Zara kartı güçlü ve sezgisel, kader kapılarını açan bir kadını temsil edebilir bize. Kart dişil enerjinin uyanışını, ruhsal sezginin keskinliğini ve doğru zamanda doğru yerde olma etkisini bize anlatıyor olabilir. Eril tarafından baktığımızda eril belki de dişinin farkına varma, onun ruhsal büyüsüne kapılma zamanını yaşıyor olabilir. Bu kadın sadece bir partner değildir, bu dişil. Aynasıdır adeta. Dişil ise artık öz gücüne uyanıyor. Başkasının onayına ihtiyaç duymak istemiyor. Kendi içsel sezgilerine güvenmek istiyor. Yani karşımızda uyanmış bir dişinin işaretlerini görebiliriz. Yani kendinin ters gelmesi, ilişki dinamiğinde ilerleyememe, duyguların çıkmaza girmesi, hatta kişilerin birbirlerinden uzaklaşmak istese bile gidememe hissi. Burada kararsızlık, iradesizlik, enerjisel kopukluk gibi durumları görüyor olabiliriz. Eril taraf karar veremiyor arkadaşlar. Yönsüz bir durumda hangi limana yanaşacağını da bilmiyor. Geri çekilmiş ama tam da işte bu sırada kalpten bağı kopmamış. Dişil taraf ise ilişkiyi akışa bırakmak istemiş belki ama işte karşıdan da herhangi bir şey gelmediği için beklemekle bırakmak arasında sıkışıp kalmış olabilir.
Evet, Katina kartlarının şöyle tamamına bir özetle bakalım. Geçmişten gelen yükler artık su yüzüne çıkıyor. Dişil enerji uyanmış ama ilişki ilerlemiyor. Ayrı olanlar için bu bağ kesilmemiş, sadece donmuş, ilerlemiyor, ilerlemeye hazır değil. Birlikte olanlar için ise ilişki dönüştürülmezse aynı kısır döngü tekrar edebilir. Peki akrep dolunay etkisi nedir Katina kartlarında? Terk edilme korkuları, değersizlik duyguları, yönsüzlük halleri, yoğunlaşması var burada. Ama diğer taraftan duygular arınmak, çözülmek ve aydınlanmak için ortaya çıkabilir. Divine Feminine Oracle kartlarına gelirsek. Dişil enerjide bastırılmış dişil gücün yeniden uyanması, cinsellik, sezgiler ve manyetik çekim gücü artıyor. Bu dolunay belki de dişile diyor ki kendi enerjini hatırla, sen çok değerli bir mıknatıssın. Eril enerji ise dişili bir türlü çözümleyemiyor. Hem onun büyüsüne kapılıyor, çekiliyor hem de korkuyor. Dolunayda eril enerjide bastırılmış tutkular ve kontrol arzusu açığa çıkabilir arkadaşlar. İkinci kartımıza geldiğimizde dişil kendini kaybolmuş gibi hissediyorsa bu dolunayda belki de işte yol göstericiliği yeniden aktive oluyor olabilir. Bir labirentin ortasındadır ama aradığı aslında kendisidir. Erile bakarsak kafası karışık. Hep karışık zaten. Çözmek istiyor ama yollar karışmış onun dünyasında. Belki bu dolunay erili yüzleşmeye ve kaçmayı bırakmaya zorlayabilir. Bu bağ karmaşık bir e, bağ da olabilir. Üçüncü kartımıza geldiğimizde dişil derin sezgiler, ruhsal bağlantı ile uyanıyor, uyanışta olabilir. Bu dolunay ona aşkı sadece romantik değil, belki de işte ruhsal bir enerjisel birleşme olarak da algılatabilir. Erile bakarsak dişilin ruhsal gücüyle yüzleşiyor. Belki geri çekildi bugüne kadar. Çünkü bu bağ onun için tanımsız derecede derin bir bağ idi aslında. Akrep dolunayı onu içsel hesaplaşmaya zorlayabilir. Dördüncü kartımız bize ne diyor? Dişil dolunayla birlikte belki şifalanıyor. Korkular, değersizlik, yalnızlık duyguları, işte bunların hepsi belki bu süreçte serbest kalıyor da olabilir. Erile bakarsak eril dişile ulaşmak istiyor ama kendi yaraları yüzünden adım atmıyor. İşte hep bu adım atmaması zaten ilişkiyi maalesef bu hale getirmiş. Bu dolunayda evren belki de onu sevginin güvenli bir alan olduğuna inandırabilir. Hatırlatmak için bir şöyle sarsabilir onu. Bu dört kartın bir kombinasyonuyla bitirelim bu kısmı.
Dişil yeniden güçlenmeye çağrılıyor. İlişkideki karmaşık yollar aralanabilir. Ruhsal bağın altındaki gerçeği görebilir iki tarafta. Ve şifa enerjisi. Ayrı olanlar için karşınızdaki, aklınızdaki kişi sizi hala hissediyor olabilir. Ama önce işte sen kendi enerjini biraz aktive etmelisin belki de. Bu bağ seni içsel olarak yeniden doğabilmen için de gelmiş olabilir. İlişkisi devam edenler için şunu söyleyebilirim. Bu ilişki artık sıradan bir şekilde ilerleyemez. Bir derinliğe ulaşması gerekiyor ya da kendi içinde evrim geçirmesi gerekiyor. Yeni bir forma dönüşmesi gerekiyor. Bir sonraki açılımımızda Akrep Dolunay'ının etkilerini ve ayrı olanlar için ilişkilerdeki güncel durumu birlikte inceliyor olacağız. O videoyu da kaçırmayın derim. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.